Selamlar. İstanbul'a gidiyorum. Geldim, treni bekliyorum. yedinci vagondan almışım bileti. Normalde hep altıdan alırım. altı veya beş alıyorum. Ee, ama bu sefer yedi almışım herhalde. yedi boştu. Tırnaklarıma da hiçbir şey yapamadım ya. Bunların üstüne var ya top kat bile yok biliyor musunuz? O yüzden sarardılar bakın. Nişan var. Abimin nişanı. Nişanına tırnak yaparız. Bunlar dayansın nişana kadar. Buradan anıt çok güzel gözüküyormuş. Bir de böyle hafif, hava hafif karanlık ya, böyle parlıyor falan. Hoşuma gitti, size onu göstereceğim. Tabii ki benim telefonumdan belli olmadı. Sadık'ın telefonu yok şu an. O yüzden ondan çekemiyorum. Normalde vloglarımı onun telefonundan çekiyorum ama onun ön kamerasında bir şey oldu. Bence ekran koruyucusu çizildi. Kötü çekiyor. Bu arada kafamdaki şapka nasıl? Bana biraz komik geliyor ama bazen de güzel geliyor. Ama bayağı kalın, sıcak tutuyor. Susadım. Ah be. Şu an ne aklıma geldi biliyor musunuz? Böyle tek başıma kolumu çikolata yapmışım, su içeceğim falan. Amsterdam geldi. Amsterdam dönüşü ben havaalanında tektim. Biletlerimizi yanlış almışız. Ben bayağı bir beklemiştim. Bir de bayağı bir rötar yapmıştı. Suya yüz otuz lira mı ne vermiştim diye hatırlıyorum. Çok kötüydü bir de suyun tadı. Ben her suyu öyle içemiyorum. Ama soğuk olduğunda daha iyi oluyor. Bunun markası da Bursa Su. Fena değil Bursa Su bence. Uludağ ya. Ben Uludağ sucuyum. İş yerinde Kalabak su var. Çok benlik değil Kalabak. İçeriye mi otursam acaba? Üşüdüm çünkü biraz. Tırnaklarımı kötü yaptım ya bayağı. Terzi kendi söküğünü dikemiyor. Baksanıza hiç bombesi yok. Çünkü jeli sürdükten sonra çok üşendim. Kendinize tırnak yapıyorsanız biliyorsunuzdur ya da bilmiyorsanız söyleyeyim. Kendine tırnak yapmak çok uzun sürüyor. Yaklaşık bir dört saat falan sürüyor. Çünkü hani normalde mesela tırnakçıya falan gittiğinizde ya da bir başkasına yaparken bir tırnak kururken diğer tırnağı yapıyorsunuz ya. Kendinde öyle bir şey yok. Beklemek zorundasın her seferinde. O yüzden iki kat daha uzun sürüyor. Üstüne tekrar jel sürmeye üşendim. Baz sürdüm, renkli baz. O da böyle oldu. Çok olmadı.
Hiç konuşamadık. Hiçbir şey çekemedim. Sabah hazırlanırken çektim. Kahvaltıya gidiyorduk. Ama sonra kahvaltıda çekemedim çünkü bilmiyorum, henüz alışamadım. Aslında ben dışarıda insanlardan utanmıyorum ya da ailemden utanmıyorum ama işte kuzenim ve abimin nişanlısı falan vardı. O yüzden birazcık bir de telefonumu koyacak bir yer falan çekemedim. Neyse kahvaltıda çekemedim. Ama şimdi markete gideceğiz. Alışveriş yapacağız ve bir tatlı bir de patates salatası gibi bir şey yapmayı deneyeceğim bizimkilere. Onu göstereceğim size. Bugün belki çekebilirim. Bu akşam da zaten dönüyorum. Telefonu böyle tutmak çok zor. Kolum ağrıdı. Biz alışveriş yapmaya gidelim markete. Arkadaşlar <laughs> ben ne yaptım biliyor musunuz? Anahtarı evde unuttum da çıktım. Ben böyle kapı kapandı. Benim aklıma anahtar geldi. O kaos annemi aradım. Neyse ki site görevlisi açabiliyormuş kapıları. O geldi açtı kapıyı. Yani eğer site görevlisinin böyle bir şeyi olmasaydı ben akşam beşe kadar birinin eve gelmesini bekleyecektim. beşe altıya kadar. Neyse şimdi markete doğru ilerliyorum. Listem var. Listeme göre yapacağız.
Diğer kolu nedir? İlk defa görüyorum. Tım. <laughs> Ve eve gidiyorum. Ev çok yakın. Şurası. <laughs> O yüzden evde görüşelim. Galiba birileri taşınıyor. Araba var kocaman. Bu arada markette hiçbir şey bulamadım. Ee, hardal bulamadım. Güzel mayonez bulamadım. Hep kötü mayonezler vardı. Sonra ne bileyim ya şey istediğim hiçbir şey bulamadım. Evin altındaki markete gitmiştim hızlı olsun diye. Neyse zaten bu deneme şeysi. Geldim. Saçlarımı topladım. Ellerimi yıkıyorum ve başlıyoruz. Çok kamburum ya. Bu seneki hedeflerimden bir tanesi proporsiyonumu düzeltmek. Çünkü gerçekten kamburum çıktı ve kamburumun çıkmasının sebebi sürekli öne doğru düşüyorum. Çok böyleli, böyleli. Şimdi arkadaşlar öncelikle iddialı değilim. Hatta tatlı yapmaktan vazgeçtim. Kafam çok karıştı çünkü yani süt yok içinde. Ben labne almadım. Şimdi labnesiz yapmak istesem süt gerekecek. Süt de almadım falan. Kafam çok karıştı. Ayrıca aldığım sos için de süt kullanılması gerekiyormuş ama ben süt almadım. Evde de süt yok. O yüzden tatlı iptal. Ne yapalım? Ne yapalım? Ama patates salatasını yapacağız. Önce patatesleri e, yıkayıp soyup doğramakla başlayacağım. Kaç tane patates kullanılır ki? İki tane yeter mi acaba? Patateslerimin boyutu genel olarak böyle. Bu kocaman mesela. Bu ikisi yetmez mi ya? Üç tane yapayım. Kesme tahtası lazım. Bunları bir de fırında yapacağız. Ama ben şimdi büyük patates aldım. Bebek patates almadım. Yoktu çünkü. Ee, o yüzden elma dilimi kesemeyeceğim. Bunlar elma dilimi kesiliyor mu? Kesilmez. Nasıl olacak? Olmaz. Bunu bir soyayım ben. Poşet yok mu ya?
Neyse. Çöpe soysam daha iyi olurdu ama siz görmüyorsunuz o zaman da. Neyse, size genel durumu anlatayım. Abi ben şimdi hiçbir şey benim istediğim gibi gitmiyor, tamam mı? Hep kaoslu. Şeyi öğrenmem lazım. Kaosun içinde de bir şeyler yaratmayı öğrenmem lazım. Ben bir şeyler istediğim gibi olmayınca moralim bozuluyor ve pes ediyorum. E, aslında bu vlog nişan vlogu, yani nişan elbisesi bakma vlogu olacaktı. Ama hiçbir yer kamerayı çıkartmama izin vermiyor. Çekim yapmama izin vermediler. O yüzden de ben çekemedim. Yani çok az elbise çekebildim. Sonra benim moralim bozuldu çekemeyince. Sonra ben vlog iptal ettim. Ee, o yüzden de birkaç gün bir şey çekmedim. Ondan sonra bugün işte kahvaltıya gidecektik. Dedim ki onu çekeyim. İşte sonra sabah hazırlanmayı çektim falan. Sonra annemlerin yanında falan çıkartıyorum. Okey, kamerayı, sorun yok. Ama e, şimdi başka insanlar da olunca, sadece bizim aile olmayınca ben yine utandım kamerayı çıkartmayı. O yüzden ondan da vazgeçtim. Ama işte şimdi bunu yaparken çekiyorum. Bir de buraya geliş video kısmım var. Bilmiyorum ya. Bak bakalım, belki editte bir şeyler çıkar. Deneyeceğim bir şeyler çıkartmayı. O işte elbiselerden kalanı da şey yapmayı planlıyorum. Şimdi iki hafta sonra tekrar geleceğim İstanbul'a. Ayakkabımı alacağım. Bir de elbisemi terziye falan götüreceğim. Terzide yine bir şey çekemem de. Terzi abiden de utanırım çünkü. Ee, size elbisemi gösteririm belki. Sonra şey muhabbeti var. Ee, yine böyle annemle gün yemeği hazırlayacağız. Onu çekerim. Bir de nişan bohçası muhabbeti var. Onu çekerim diye düşündüm. O da öyle bir vlog olur. O böyle daha nişan hazırlığı vlogu olur. Bu da böyle böyle bir vlog olur. Ya biraz da aslında ne olursa olsun çekip editleyip taşımam da lazım. Çünkü vlog çekmeyi gerçekten istiyorum ve eğleniyorum. Telefondan zor oluyor ama sonuç olarak bir şekilde buna alışmak için çekmem lazım yani. Öylesi içimi döktüm. Ya izlenmese de ben çekeyim. Elim alışır. Ya aslında hep aklımda. E, unutmuyorum çekmeyi. Utanıyorum. Ya da mesela beğenmiyorum. Beğenmeyince de çekmekten vazgeçiyorum falan. Ama böyle olmaz. Olmaz. Böyle nereye kadar patatesi mahvettim. Nereye kadar ilerleyeceğiz? Mesela yarısında bir şeylerin diyorum ki tamam burada konuşmayayım. E, hızlandırırım. Aa, sonra bir bakıyorum tüm vlog öyle. Her yerde bunu yapmışım. Halle, aa ne çabuk soydum hepsini. Bunları soydum. Şunu bir dökeyim çöpe. Patatesleri küp küp doğrayacağım. Abi annemde sadece böyle bıçaklar var. Büyük bıçak yok mu?
Çok oyalandım. Hızlanmam lazım acil. Ben bayağı kötü kesiyorum bu arada. Size bunu göstermeyeceğim. Ya ben büyük şeyleri keserken çok zorlanıyorum. Ev işleri benim için hala bir terapi değil. Yemek yapmak da benim için terapi değil. Ya eziyet de değil aslında ama böyle ne bileyim şey hissi olmuyor hiç. Ay bir poğaça yapayım, bir tatlı yapayım İsteğim hiç olmuyor. Sadece hani gerektiği için yapıyorum. Şu an bunu da işte haftaya e, misafir gelecek eve bir sürü. Ben anneme dedim ki hani böyle bir patates salatası tarifi biliyorum, görmüştüm. Ondan yapalım mı dedim. Annem de okey dedi. Sonra ben dedim ki ama ben size önce bir baştan bir deneyeyim. Bakalım beğenecek misiniz yani, çünkü biraz böyle patateslerin fırında olması, mayonezli sos olması falan şey ya, farklı. Bunları bir tabağa almam lazım fırına atmak için. Patateslere e, biraz yağ ekleyeceğim ama siz yağın üstünde duruyorsunuz. <laughs> Biraz da tuz ekleyeceğim. Tuzu ekleyeyim. Yağı için sizden biraz müsaade isteyeceğim. Yağı döktüm ama bunu nasıl karıştıracağım? Ellerimle mi? Yağlı ama. <laughs> Yani aşırı bu arada kafama göre yapıyorum ya yemeği. O yüzden çok emin değilim. Olmayacak bence. Annemsiz yemek yapmak çok zor. Bunu fırına göndereceğim. Ben bunu yüz seksen derecede dakika atayım. Bilmiyorum, bakacağız. Fırın mesela önceden şey mi olması gerekiyordu? Benimki olmadı. Neyse ya, bu böyle attım gitti bunu. Şimdi bence patates kestiğim yerde soğan kesebilirim. Bulaş olmaz. Mor soğan kullanacağım. üç tane aldım ama iki tanesi yeter gibi. Mor soğan da mı acı ya? İkiye yapayım. Böyle böyle keseyim. Şimdi öncelikle ben bir aşçı değilim. Aşçılar bunu böyle kıt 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 kesmek için ilk öğrenecekleri zaman saatlerce kesiyorlar. Mış yani, öyle duydum. Birkaç aşçıdan. Tepki Kolin videosunda vardı. Ben ama aşçı değilim. O yüzden soğan kesmişliğim de çok yok. Ben doğranmış soğan buluyorum. Kolay oluyor. Gözümde yanmıyor.
Bu mor soğan ya var ya, aşağıdaki markete boykot yapacağım. Her şey dandik abi. Patatesler kötü geldi çıktı. Tamam mı? Çocuk bilmiyorum, garip garip şeyler, siyahlıklar vardı. Bu soğan da bence kötü. İyi hiçbir şey yok abi o markette. Bilmiyorum yani. Ekonomiden mi kaynaklanıyor? Ya da o market mi öyle? Bilmiyorum. Ben pazardan alışveriş yapıyorum Eskişehir'de. Hiç böyle şeyler yaşamadım. Ya da ben seçmeyi bilmiyor da olabilirim. Şimdi kap bulmam lazım. Bunu hem böyle karıştıracak. Ben bunu da yapacağım. Bu yoğurt mayalama kabı. Ama kim demiş? Bunu da. Bunu önce yıkamam gerekir mi? Okey. Çok da su israfına gerek yok. Soğanları atıyorum. Bunların böyle ayrılması lazım birbirinden. Mor soğanların. O yüzden gözüm yanıyor ya. Nefret ediyorum ya. Soğanı sadece yemesi iyi, keyifli. Yeterli. Elimi yıkayacağım yine. Turşu doğrayacağım içine. O Alman turşusu ve tatlı turşu kullanıyor. Ama ben onları hiç sevmiyorum. Zaten aşağıdaki markette de muhtemelen bulamazdım. Ama zaten sevmiyorum. Yeter bu kadar turşu ya. On kadar turşu olmuş. Baktım tarife de içine tuz varmış. Tuz da atalım. Ama patateslere de tuz attık. Neyse. Şu kadar tuz yeter mi? Attım. Çok mu oldu acaba? Çok olmuş olabilir mi? Çat diye de attım. Bakın şimdi. İki hafta sonra bunu tekrar yapacağım ya. O zaman görün beni. İşte o zaman görün. O zaman tak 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 yapacağım o zaman. Şimdi ilk olduğu için yapamadım. Patateslere bakıyorum. Diyor tren istasyonunda başlamıştım. Yine tren istasyonundayım. <laughs> Hoşçakalın demeye geldim. Bu arada kötü olmadı salata. Annem gelirken hardal almış. Onunla gayet güzel oldu. Fena olmadı ya. Dediğim gibi sadece soğanları fazla büyük kesmişim. Onlar biraz daha kısa olabilirdi. Yani bir tane ortadan atabilirdim sanki. Çok büyük geldi soğanlar. Onun dışında turşunun oranı da iyi olmuş. Sos da iyi oldu. Bu kadar beğenildi yani. Deneyebilirsiniz. <laughs> Tarifi anlamadıysanız Mösyö Taha'da var zaten. Yani kredi vermiş olayım. <laughs> Sanki Mösyö Taha'nın benim kredime ihtiyacı varmış gibi. Neyse.
O zaman hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız da çok mutlu olurum. Hoşça kalın.